Gençler, çiçekler takımıyla Minecraft mini saklambacı kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni yıl haritasında hep birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi 2022 nasıl girersek öyle devam eder dedik ve biz ekipçe dedik, ekipçe birlikte olmak istiyoruz dedik ve 2 Ocak tarihinde böyle bir mini saklambaç videosu çekmek istedik. Cacat kardeşim, rica etsek arkana döner misin? Ama sakın F5'te bakmayacağına söz ver. Söz ver.
Direkt sayıyorum, hiç acımam yok. Hiç acımam yok Burak'a, hiç.
Hayır, arkanı dönme. Kapıya git. Bekle bekle.
Kapıya git.
2022'ye kadar sayıyorum. 1, 2,
Kapıya git. Kapıya çık.
Sen kaça kadar sayıyorsun?
Lan kapıya git.
Kapıya çık.
Kaçtı?
Çık.
4,
Kaçtı?
Kapıdan çık.
1.
Kapıdan çık adam.
Hangi kapı? Aa, burada kapı varmış, tamam.
Kapıdan çık. Dümdüz. Dümdüz.
Kaçı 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 saklanın
<laughs>
<laughs> Çıkılmıyor lan buradan.
saklanın. Buzdolabına çık.
Tam oraya.
Tam orada kal. Orada kal.
3, 4, 2019, 2020, 2021, 2022.
Arkadaşlar daha fazla Minecraft mini Hayır. <laughs> Sen nesin?
Saklanan saklandı, saklanmayan da ona
Ayda.
Hayır dur.
kaldı. Hadi bakayım.
Dur. Dur daha saklamadık. Saçmalamayı bırak. Yapma.
Umrumda değil, cüce gibisiniz. Bulamayacağım zaten.
Hayır hayır, bulursun bulursun. Arkadaşlar daha fazla mini saklambaç lütfen aşağıdan videoyu ben bir kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Dırıdıt.
Cacat kardeşim neredesin benim?
Başlıyorum ben o zaman.
Başlama başlama, bir 10 saniye daha ver.
Başlarım. Ya 2022'ye kadar saydım, daha ne yapayım ben sana be adam be.
Başladı. Kardeşim benim, sen 2042'ye kadar sayarsın. Say bakayım Cacat'cığım.
<laughs> 2040, 2041, 2042.
Say. Tamam.
Başlarım. Bana ne artık,
Ya.
Abi adama nereden başlayacağını söylemediniz.
daha da saymam. <laughs>
<laughs> Hadi Cacat kardeşim bul bakayım.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha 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 ha.
A, Noel Baba.
Cacat.
A, yok Cacat'mış.
<laughs> Aa ayı. Ah pardon, Cacat'mış.
Ne?
Neyse hadi.
Aa Caca.
Cacat kardeş.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Susun. Sessizlik. İlk önce kimi bulmak istediğime karar veriyorum.
Sessiz.
Bir dakika.
Ver baba.
Ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım lütfen.
Ver baba. Ver baba. Ver.
Ya şimdi biz ya hindi
Mö.
Yine aynen
tavuk ya.
Hayır,
aynen aynen.
Tavuk ya.
hayır, hayır, hayır.
Aynen aynen.
Yokmuş, yokmuş, yokmuş.
Tavuk vardır vardır.
Köpek olsun havlar. Kurt olsun.
Ben bu haritayı
Oy Evat sana laf çaktı. Aslanı. Cacat o kutuları mutuları açıyorsun. Oralarda geziniyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun be adam? Ye.
açabildiğim her yeri açmaya çalışıyorum ben.
Her yeri açmayacaksın. Gireceksin, bütün deliklere bakacaksın. Bütün mikropları temizleyeceksin.
Ya o dur bakayım, bir dakika, bir dakika, tamam dur.
Sen bir domestossun benim kardeşim. <laughs>
Buğra dur, kafana bakıyorum. Ha, içi boş.
Bak bak. İçi boş.
Boş.
Aynı seninki gibi boş kardeşim. Senin kafaya aldık oraya koyduk
<laughs>
Oğlum bu tuvalete şey koymamışlar.
sorayım.
Ne?
Ne koyma... Aa tuvalete...
Ne koymamışlar Emat?
Aa tuvalet dedim ah.
Emat ne koymamışlar onu söyle bana. Hemen hemen geliyorum halletmeye.
<laughs> Enayi.
Kardeşim benim tuvalete ne koymamışlar biliyor musun? Tuvalet kağıdı koymamışlar Cacat kardeşim.
Emat yerinde değil. Emat nerede?
Kardeşim benim. Emat şu an nerede biliyor musun? Onun Allah şeyini vermesin. Emat Allah seni
<laughs>
Burak'a gördün mü gördün mü gördün mü?
rahatsız. Senin çıktığın yere ben girmeye çalıştım. Senin Allah ne etsin Emat kardeşim.
Sen şu an ocağa girdin ama.
Ben ocağa girmedim kardeşim. Şubat'a girdim. <laughs>
Çok iyi. Burak 1 Ocak'ta sinemalarda.
Hadi bakayım kardeşim. Ya Cacat. Nerelerdesin? Allah belanı versin Emat!
Nerelerdeyim bebeğim? Sen söyle nerelerdeyim ben?
Emat sen sahtekarsın.
Caco.
Emat sen sahtekarın önde
<laughs>
Emat çık ortaya.
gidenisin.
Çık ortaya yoksa
Gel lan buraya,
Emat çık.
Burak ölür.
arkandayım. Adam sana arkanı dönersin.
Yine birileri birilerini yeme diyor.
Döndü bu arada ya.
Gerçek dostluk.
Oo, Emat kardeşim yanıyorsun.
Emat'cığım.
Emat yanıyorsun.
Ya hayır bak, hayır ben ilk önce hindi yemek istiyorum dedim, tavuk dedim. Bana Hilal'in yerini söyleyin.
Ben seni görüyorum.
Bana Hilal'in yerini söyleyin.
Ben seni görüyorum. Ben bir hediye paketi oldum.
Hilal'ime hediye paket.
Ben bir hediye paket.
Aa, ufak ufak şeyler gidiyor. Bizim tayfa mı bu? Olabilir.
Oğuz sen yine bug yapma.
Ya Buğra ortalıkta
Allah kahretsin.
Yok yok yok.
dolaşma, alırım ayağımın
Ben
Oğlum
altına he.
sana çok yakındım.
saklanacak yer arıyorum. Kıyma bana.
Hediye kutusundayım ben.
Kıyma.
Ya <laughs> direkt kendini ifşalıyor ya Burak ölmesin diye.
Emat yalan.
Ben Hilal'i istiyorum. Hilal, hindi, tavuk yemek istiyorum ben. Cik cik cik.
Hilal mi? Hilal çok güzel saklandı.
Şey var, masada hindi var.
Aman buraya gidilmiyormuş.
Hayır. Lan beni görme 2 dakikada bir.
Emat bir şey diyeceğim.
Nerede lan? Görmedim ki zaten. Enayi kendi kendine oynuyor oyunu.
Bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar Melis'ten ses çıkmıyor.
Aa, oradaki kim?
Ben buna şaşırıyorum Melis.
Melis Baba'yı unuttum ben.
Kimden? Melis?
O da oyunda.
Caco, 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 Caco.
Kutu havalansın.
Yasak yasak kardeşim yasak.
Lan.
Oh oho oho
Kutu
Kutu gördü.
havalansın.
havalansın.
Kutu kaç. Kutu tavukla.
Havalansın.
Oğlum sabahtan beri kutu aşağı
Kutu
Havalansın.
gözümün önünde.
<laughs>
Havalansın.
Minnoş'umu yakalıyor. Tavuk eti mi geliyor yoksa arkadaşlar?
Ya niye vuramıyorum? Ya bu 1.9'dan sonra çok bozdu ya şu vurma olayı. Dur gel buraya gel.
Minecraft. Ya Allah seni ne etsin ya. Senin ne işin var ya burada ya?
Ya bana ne vuruyor? Git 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 lan.
Sen niye... Dur dur dur.
Yürü seni gidi.
Dur dur dur.
Burak sesi çıkmak.
Sen sakin.
Cacat şey diyeceğim sana bak. Ho ho ho.
Ema.
Dur dur hohlama yüzüme dur ağzın kokuyor.
Niye vuramıyorsun sen?
Ben Hilal'i yakalayacağım dur.
Kolunu mu bıraktın? Kolun ne oldu?
<laughs>
Cacat koluna ne oldu? Allah vurdu vurdu
Ne oldu?
Herkes
vurdu.
Ne oldu
düştü
Gelin.
koluma?
ha.
Ne oldu?
Ne
Hayır
Cik cik.
oldu?
lütfen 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 çık çık çık.
Cik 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 viyak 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 yumurta yumurta. Hoppala.
Evet, herkes yaşıyor dedim ya.
Eyvah!
Bir 10 saniye olabilir.
Abi Hilal Golden Apple'ı niye yemedin?
Arkadaşlar tek atıyor. <laughs> Affetmiyor.
<laughs>
<laughs> Aa, oğlum çok güzel bir şey var burada.
Arkanda görmedin mi?
Oo, mükemmel bir şey bu.
Aa, birileri Caco, birileri kurabiye yemeye geldi mutfağa.
Ayna. Ha şey benmişim.
Aa, bir dakika. Ben bunu sonsuza kadar oynadım. Oy yakışıklı. Nasılsın? Oh yeah.
Ayna da kendi kendiyle konuşuyor. Cacat kardeşi.
Harika bir şeysin sen be.
Cacat dikkat dağıldı, geçmiş olsun.
Yakıyorsun he.
Noel Baba, karnın acıktıysa gel kurabiye ye.
Gel karnın acıktıysa ben sana şeker vereceğim. Bak baston şeker gel.
Gel, gel kurabiye yiyen minik bir fare var. <chuckles>
Lan lan.
Cacat. Bu arada
<laughs>
Hayır.
Melis'in banyoda olduğuna inandı mı? Çıktı mı oradan? Ben şu an kendim kapalı bir yerdeyim de. Ha?
Ne oluyor lan bu ne?
Emad'a bak.
Burak bayağı kapalı bir yerde misin ya?
Hayır.
Çok kapalı bir şey ya.
Arkadaşlar bana bir dahaki oyunda lav falan verebilir miyiz? Şunun içine doldursam.
Hayır.
Ya ne yapacaksın la bu Cacat?
Şu kavanoza dolduracağım. İçinde bir pişmesi gereken hamur kalmış da.
Hayır. Hayır.
Cacat 10 saniye içinde Emad'ı öldür. Sana 50 VP. Hadi bakayım.
Bölüşelim. Bölüşelim.
50 VP mi? Onu nasıl
Bölüşelim.
50 VP'nin nesini bölüşüyoruz hayvan herif.
verecek?
Dur ben de mi alanayım bari?
<laughs>
50.
Hadi kardeşim benim bak Cacat. Hadi yapabilirsin kardeşim benim.
Yapacağım. Hareket etme, hareket etme. Küçük fare seni. Gel buraya.
<chuckles>
Meyve suyun arkasına saklandı bu düdük. Gel buraya gel gel.
Cacat.
Ben orada değilim ki.
Nasıl değilsin lan?
Kaçtım.
Acaba orada yalan konuşuyor.
Nereye kaçtın?
Baston şeker ister misin Cacat?
Gerçekten inandın mı Batıkan?
Aha!
Bana bak nasıl öldürdü?
Aha! Aha! Bir baston şeker yakaladım burada.
Öldü.
<laughs> Rengine bak.
Öldürebiliyor musun?
Oo hazır
Ya.
Aha, ölüyor.
ocağın oraya da gelmişken yok onu bir.
Aa! Altın elmasını yedi.
Wow, it's come on.
Şerefsiz.
Git
Öldür.
Ya come on man.
lan.
Öldür Cacat.
Where are you going now mate?
Yanıyorum uy.
<laughs>
<laughs>
Ya oynama şu kapıyla, bozacaksın. Yapma çocuğum, öyle kalacak kapı. Dur gel buraya.
<laughs> Yapma oğlum gözünü öyle.
Cacat kır kapıyı, kır kanka. Kapıyı kır.
Kalbimi
Ya kafasını
Hadi.
kırdığın
kırayım şunun da bir.
Aha.
yetmedi mi? Kapıyı da kıracaksın şimdi.
Ondan sonra kapıyı.
Yazık oldu be.
Cacat.
Bye Yamat, bye.
Banyoya gitmişken belki birisi de arardın orada ama neyse.
Ya baktım Emad'ın yerine baktım, Melis orada da yok.
Hani belki
Hilal ablanın yaptığı bu arada ayıptır.
Belki banyodan çıktın, ayakların kayacak diyelim ki. Şöyle beyaz bir terlik olsa da.
jacuzzi'nin oradalar. Ha, orada.
Melis baba.
Abi bir şey değil mi? Videodan sonra herkes
Hayır, gördün mü? Ne olur hayır hayır. Ne olur ne olur.
Görmedim. Görmedim. <laughs> Altın elmayı yeme. Yeme onu.
Yedim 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 yedim, gidiyorum.
ye baba ye baba ye baba öldür.
Gidiyorum. Ay ne olur vurma. Ne olur vurma. Ne olur vurma. Arkadaşlar niye söylediniz? Niye söylediniz?
Ha, biz söylemedik, Hilal söyledi. Bu videodan sonra Hilal'i hepimiz siliyoruz arkadaşlar.
Evet bu arada.
Hayır.
Ay!
Hoppala.
Kaçıyordum ne güzel, niye vurdun?
Aga.
Burak sona kalan kazanmıyor muydu?
Sus sus sus. Sus. Sana kalan kazanıyor. Sus. Hadi Oğuz'u bulsun artık. Oğuz'u bul.
Oğuz, bana bir ipucu vereceksin.
Evet.
Ben de seni bulacağım.
Ya Oğuz abi yine mi?
Tamam bak ipucu.
Anlaşmaya bak.
Ne yine mi oğlum? Yok yok, çok bu sefer şeydeyim. Hala sıcak olan yerdeyim bu arada. Hiç kıpırdamadım.
Hala sıcak kaç tane yer var? Bir ocak var.
Ha evet.
Hayır, hala göremiyorum. Mal mıyım ben?
Zıpla.
<laughs>
Ya gözükmüyor mu oradan?
Oğlum göremiyorum mu?
Geliyorum, geldim bak. Dur tahtaya geri bak.
Aa, gördüm. Gördüm.
Anca böyle gördüm. Yemin ederim anca böyle gördüm.
Nasıl lan? Oğlum hani görmüyordun.
Kandır.
<laughs> Şimdi gördüm.
Arkadaşlar kandırıldık. Ha, tamam şimdi gene göremeyeceğim.
Dolandırıldım lan.
Ben artık buradayım sonsuza kadar. Ah, ah,
Helal.
<laughs>
Bak sonsuz oldu.
Abi!
Mezar.
Nasıl kandırdı? Kandırıkçı.
Kandırmadım. Gerçekten görmüyordum. Göreceksiniz videoda.
Arkadaşlar hadi bakalım beni bulabilecek mi? Bul bakayım beni.
Şimdi
Gel.
Ya sıkıntı olmaz, söyleriz.
bir tek Burak'a mı kaldı? Evet, bir tek Burak'a kalmış.
Evet. Hadi.
Sen oraya nasıl girdin ya?
Tövbe estağfurullah. Ekranda bir büyücü yürüyor şu an.
Yürür. Büyücü de yürür.
Oğlum ben delirdim.
Ne oluyor lan? Ya onu anladık zaten az önce.
Ne?
Ne oluyor? Ebat bir şey yapmadın değil mi?
Bir dakika, bir büyücüyle savaşıyorum şu an.
Hayır, bizlik bir
Ne?
Nasıl yani?
durum yok.
Çok
Ne daha?
Cacat'ın psikologları bozuldu.
güçlü. Karşımda ekmek yiyen bir büyücü vardı.
Ya sen hayal et.
Ne?
Sen hayal.
Hayal etmiyorum. Videoda göreceksiniz bunları. Ben deli değilim.
Yani yolu hayaleti.
Ne oyun?
Arkadaşlar.
Aynı oyunda mıyız?
Ah be Caco.
Ha buldum.
Rahatsızlar, söyleyin bana nereye TP attınız?
Ah be Caco.
Hayır. Sessiz abi. Abi ara yani. Oğlum saklambaç oynuyoruz. TP atmaca oynamıyoruz.
Oğlum benim yerimi 50 kere söylediniz.
Bak yine büyücüyü görüyorum orada burada.
Oğlum ne yapayım biz? <laughs>
Arkadaşlar ben deliriyorum.
Olur öyle.
Ah be abi.
Ya belki de o büyücü beni işaret ediyordur Cacat.
Ah ulan be.
Saat kaç olmuş?
Bence
Saat.
Ulan.
Saat oralarda buralarda dönüp duruyor.
<laughs> Saati görmedi.
Oğlum insanlar saati salona koyar.
Saat nerede?
Koca saati görmedi Allah'ım.
Koca saati geçti.
Ben de görmedim saati.
Koca saatin önünde durdu. Bak hala geziyor.
Arkanı saati gör.
Hala aranıyor.
Ha.
Hala arıyor baba. Bir de ileri gidiyor.
Saat nerede?
<laughs> Arkanda!
Ulan saati nasıl görmedi?
Aa, Noel Baba
Arkamda saat.
Arkanda!
tablosu mu?
Arkanda! Banyoya girerken oğlum banyoya...
Noel Baba tablosu mu?
Noel Baba tablosu.
Aa, Noel Baba'nın burnuna bak ne kadar güzel.
Hayır, o şeyi arıyor.
Cacat sağındaki saat.
Duvar.
Aa saat.
<laughs> Oğlum 2 saattir 2 saattir göz göze 2 saattir
Tamam buradaymış. Tamam ben duvarda arıyorum. Duvar saati arıyorum.
Tamam
göz göze.
Evet, duvar saati arıyor.
saati gördün mü? Bak saati gördün mü?
Hiç alakası yok saatle bu arada.
Evet, orayla alakası yok.
Müco sen de hala inanıyorsun ya, helal olsun.
Aynen, orada bir saat yok alakası.
<laughs>
Hayır, işin kötü tarafı kaç kere göz göze geldik ve hala bakmıyor. İşin kötü tarafı o.
Kabak gibi de ortada duruyor bu arada.
Ne?
Evet.
Yani gördü beni, kaç kere gördü bak
Noel Baba
Abi en iyi
işte.
tablosu nasılmış ya?
saklanma yeri göz önünde olmak.
Çok güzel.
Bence de ha, kesin Oğuz çok doğru söyledi.
Arkandaki tablo nasıl bir tablo Cacat? Ne var, anlatmak ister misin?
Böyle anlat.
Bir kardan adam var.
Evet, orada belki bir yerde
Ay şey bu.
Kardan adam Noel Baba.
<laughs> Noel Baba.
Noel Baba, Noel Baba.
Ha, Cacat Baba var orada.
Aa bak o büyücüyü yine gördüm ben. Arkadaşlar paranormal ben çıkabilir miyim?
Hayır. <laughs> Kardeşim.
Ben büyücü müyücü görüyorum, ekmek görüyorum. Gördüğüm insanları görmüyorum.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben sevmedim bu oyunu.
Aa, o kemer mi ya?
Hayda, ne diyorsun?
Burak sesi çıkmay.
<laughs> Noel Baba yalnız.
Evet çıkma. <laughs>
<laughs>
O ayakkabı mı ya?
Hadi bakalım halkalı şeker. <laughs>
Hadi hadi şeker.
Batıkan sıcak sıcak.
Çok sağlam Cacat yarim. 10 saniye kaldı.
Botları ne güzelmiş bu askerlerin.
Niye kırılmıyor bunlar?
Cacat.
Abi.
Aa, bir şeyler açılıp kapanıyor.
Oh, büyücü, büyücü, büyücü var altımda.
<laughs> Yemek mi?
Batıkan sıcak.
Aa açmayacaktın orayı aslanım. Gel bakayım buraya. Neredesin?
<laughs> 2 saat. O Allah senin cezanı
Aa gel buraya, gel buraya.
Hadi.
vermesin.
Hadi.
Vuramadım.
Hadi.
Hadi.
Hadi yapar.
Hadi.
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 Hadi. Hadi.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha koçum.
Hadi bakayım. Hadi gel,
Hadi
Hadi hadi vurursun
gel.
koçum hadi.
vurursun.
Una ifina. Una hiti Tokyo. If you see. <laughs>
<laughs>
Esedeyo. Gel bakayım. Hadi gel, hadi gel koçum. Hop.
Oha.
Pst, ah, pst, ah.
Yuh.
Oy. Ölüyorum.
Elma ye, elma ye, elma ye, elma ye.
Gidiyorum. Hayır.
Yeme, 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 yeme.
<laughs>
Kapıyı kırmışlar insafsızlar. Bu map'i ben ne kadara yaptırdım, haberiniz var mı? <laughs> Yere gidiyor.
Anlatsana biraz.
Ay.
Öldü.
<laughs>
Arkadaşlar daha fazla video saklambaç lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan önceki videolar ekranda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve Cacat. Hemen seni psikoloğa gönderiyoruz. Bu videonun geliriyle direkt psikolog. Direkt psikolog kardeşim. Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Orada bir şey gördüm.
Kırmızı oda. Kırmızı oda.
Benim sürekli gittiğim var.
Hadi. Kırmızı odaya. <laughs> Kırmızı odaya gönderiyoruz.
<chuckles>
Ne kadar da iyi bir insan.
Yürü git lan.
Oysa çektiği acıların hiçbirini bilmiyor.
Bana da vur, bana da vur.
<laughs>